Muğla halkının daha rahat, daha kültürlü, aynı zamanda da Cumhuriyet aşkıyla, sevdasıyla nefes alabilmesi için görevine her daim büyük bir dikkatle ve nezaketle devam eden ve bugün özel konuşmalarını gerçekleştirmesi için Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız o güzel alkışlarla Sayın Doktor Osman Gürün Beyefendi'ye mikrofonu bırakıyorum. Milas, bir alkış.
Merhaba Milas, hoş geldiniz. Ne güzel, emanete sahip çıkmaya gelmiş gençler. Çünkü önde genç olanlar ve kendisini genç hisseden Milaslılar burada. Çok da güzel bir konvoy oldu. Yani Cumhuriyete olan bağlılığımızı ve Cumhuriyeti gelecek yüzyıla taşıma iradesini gösteriyorsunuz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı öncelikle kutlu olsun. doksan dokuz yıl nasıl oraya gelindi, nasıl Cumhuriyet ilan edildi ve sonraki serüvenimiz var. Bu doksan dokuz yıl hatalarımız var, eksiklerimiz var, yanlışlarımız var ama yüzüncü yıla yarından itibaren adım atıyoruz. Her ülkenin yaşamında karanlık günler, aydınlık günler olur. Önemli olan halkının ve özellikle gençlerin o ideale sahip çıkması ve onu tekrar olması gereken yere taşıma iradesini göstermesi. Bu bakımdan sizlerin burada oluşu ve Cumhuriyeti gönülden kutlayışınız hepimiz için ve ülkenin geleceği için çok önemli. Mustafa Kemal Atatürk yüz yıl önce, yüz yirmi yıl önce söylediği her söz bugün için geçerli. Hala eskimemiş, hala dönüp o kitaba bakmak ve yolumuzu şaşırdığımızda onun gösterdiği yolda yürümemiz lazım. Ne zaman ki yolundan çıktık, ne zaman ki onun koyduğu kurallar dışına çıktık, ülke maalesef çok kötü günler yaşadı. Ama yeni bir yüzyıla giriyoruz. Bu yüzyıl bütün yaptığımız hataların hesabını yapıp, muhasebesini yapıp bir daha bu hatalara düşmeden yeniden bir yola çıkış demektir. Yeni bir başlangıç demektir.
Ben inanıyorum ki önümüzdeki yıl yapacağımız yüzüncü yıl konserlerinde, toplantılarında bambaşka bir Türkiye'de, bambaşka bir atmosferde yapacağız. Cumhuriyetimizi mutlak surette demokrasiyle, insan haklarıyla, adaletle ve gelir dağılımının adil olduğu bir cumhuriyetle ve yönetimle karşılayacağız. Bundan hiç umudumuzu kesmememiz lazım. Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, umutsuz haller yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben diyor Mustafa Kemal olarak hiç umutsuz olmadım. O zaman bizim de sizin de umutsuz olmaya hakkımız yok. Öyle değil mi? Umudumuzu koruyacağız. Ama bu aynı zamanda aynı idealleri taşıyan bu millet nasıl Kurtuluş Savaşı'nda bir araya geldiyse yine hep beraber kol kola, gönül gönüle ülkemizin menfaati için, geleceğimiz için kol kola girmemiz lazım. Kucaklaşmamız lazım. Barışmamız lazım. Sivri dillerden uzaklaşmamız gerekiyor. Birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Bu sevgiyi büyütelim hep birlikte ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bambaşka bir çağa hep birlikte güleş oynaş yürüyelim diyorum. Biz eğer Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan çıkmazsak, onun ilkeleriyle hareket edirse, edersek başka bir şeye ihtiyacımız yok. O bize her şeyi söylemiş. Yeter ki onun mirasına layık olduğu şekilde sahip çıkalım. Hepimiz, hepimiz bu yolda hep birlikte yürüyeceğiz ve çok daha güzel günlerde birlikte olacağız. Hepimizin yolu açık olsun. Rehberimiz Mustafa Kemal Atatürk olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Sonsuz teşekkür ediyoruz sizlere.